Yine dolu mu dolu bir magazin turuyla huzurlarınızdayız. Neler yok ki turumuzda. Rüya Kent İstanbul'un 1001 gece masallarını aratmayan gecelerinde neler olmuş. Arka sokaklarda kim kiminle sobelenmiş. Çapkınlık sezonunu açanlar, kaçamak turuna çıkanlar. Hepsi ve daha fazlası şimdi. İlk olarak Sinan Özen var. Yakışıklı sanatçı eski başbakanlarımızdan Mesut Yılmaz ve eşinin de katıldığı bir düğünde sahne aldı.
Kuşlar gibi, yosun tutan taşlar gibi. Eski dostlar, eski dostlar.
Sinan Özen davetlilere şarkılarıyla harika bir gece yaşattıktan sonra mikrofonumuza öyle zehir zemberek açıklamalar yaptı ki aman kimseler duymasın.
Artık hep kurgulanmış senaryolar izliyoruz ve ben gülüyorum, inanın gülüyorum. Çünkü bugün magazinde bakıyorsunuz hep belli kadrodaki isimler yani. Ve bir gün yani bu Brezilya dizisi gibi artık yani. Bir gün birisine bir şey söylüyor. Allah aşkına çekin şu kameraları. Bakalım ne olacak? Kötünün bir prim yaptığı da bir gerçek olduğunu söylemekten geri kalmayacağım.
Peki Sinan Bey, Yunanistan'da bir sevgiliniz olduğu söylentilerine ne diyeceksiniz?
Senden bu Yunan konusundan kurtulamıyoruz. Tamam, bir arkadaşım vardı Yunanistan'da.
Geçiyoruz Ebru Gündeş'e. Güzel sanatçıyla başrolünü oynadığı büyük beğeni toplayan İmkansız Aşk dizisinin setindeyiz. Ünlü az solist sahnelerde olduğu gibi sette de fırtına gibi esiyor.
Bir memurla bir süperstarın aşkı anlatılmaya çalışılıyor. Oradaki zorluklar, oradaki imkansızlıklar anlatılmaya çalışılıyor.
Ebru Hanım, gerçek hayatta böyle bir şey olabilir mi?
Olabilir, neden olmasın?
Ebru Gündeş'in kolundaki morluk da neyin nesi acaba? Çimdik atıldı, kolu morartıldı yönünde çıkan haberlere ne diyecek güzel sanatçı?
Çimdik mi atıldı, ne oldu, niye kolu morarmış diye haber falan da yaptılar daha önce. Bu araştırmamanın sonucudur genelde. Benim doğum lekemdir. Doğduğumdan beri bu bende var.
Ve Onlar adlı filmin galasındayız. Yoğun bir davetli trafiğine sahne olan galada Deniz Akkaya ile Top Model yarışmasının güzelleri de boy gösterdi. Davetliler arasındaki bir bey gözümüze çarpıyor. Bir süre önce tescilli güzel Azra Akın'dan ayrılan manken Kıvanç Tatlıtuğ da galada. Hemen soruyoruz yakışıklı mankene, yeni bir ilişki var mı?
Yok, şimdilik yok. Hazır mısın? Yok, ben uzun süreli bir ilişkiden çıktım.
Şu anda kariyerime bakıyorum.
Kıvanç Bey, sizi geçtiğimiz hafta Bebek'te bir bayanla gördük. Ne diyeceksiniz bu duruma?
Kız kardeşim olabilir.
Peki dünya güzeli Azra Akın'la ayrıldığınız için üzgün müsünüz?
Gayet iyi hissediyorum.
Ve şimdi de genç kızların yeni sevgilisi yakışıklı popçu Özgün huzurlarınızda. Genç şarkıcı Altınoluk'ta verdiği harika konserde hayranlarının ablukasında kaldı.
Seni sevmekle büyük hata yaptım. Elveda tatlım.
Özgün 5. klibinin müjdesini verdiği konserinde genç kızların son ilahı Keremcem'e de laf atmayı ihmal etmedi.
Bu akımı da Keremcem başlattı. Ben hep söylerim yani.
Neyse biz dizisiz yapıyoruz bu işi.
Acaba iki yakışıklı arasında yeni bir polemik mi yaşanacak diyoruz ve geçiyoruz Yılmaz Morgüllü bir defileye. Sahneler sempatik sanatçıya yetmemiş olacak ki artık podyumlarda boy gösteriyor. Morgüllü defilede yeni yaşına giren Çiğdem Tunç için sürpriz bir şekilde podyumda pasta kesildi. Ve defile sonrası kağıt bebeklere şu sıralar ünlüler dünyasında pek bir moda olan sanal aşkı soruyoruz. Ve bakın güzeller ne yanıt veriyor.
Yani bilmiyorum, sanal alemde aşk pek onaylamıyorum yani.
Gerçekten.
Ya yalan dolan onlar. <laughs>
Şimdi Avşar Kızı'nın Çorlu konserine gidiyoruz. Bu duvak da neyin nesi?